Selamünaleyküm arkadaşlar. İftara iki saatten biraz fazla var. Şu an malları yavaş yavaş götürüyoruz arkadaşlar. Evet. Şu ekili tarlalar var. Buralara buralardan uzak tutuyoruz. Ziyan etmesinler. Milletin sonuçta hak hak geçti mi olmaz. Evet. Gördüğünüz gibi. Hadi. Ne tarafa vuruyorsun? Evet. Şeye koyma. Lan yemesin. Evet. Bak bunlar ne güzel otluyor. Otlayın kızlarım, otlayın. Sarı kız nere? Bilmiyorum ki. Kaç tanesi Kadirgil'in bilmiyorum. Bırak hele dursun ya. Şşt. Hiç şey etme. Gelirseler ha. Şeyi yerler he. Gelirseler götürürük. Ha vur öyle, onlar da vur. Onlar da vur, adamın korunga şeyini yedirmeyek tarlasını.
Ulan şimdi bu tarafı vururuz, onlar gelir girer. Hey! La vur daha iyiyiz. Maşallah bizim malları görüyor musun sen bak. Sakin sakin otlar. Bizim mallar iyi alıştı. Bilo sırayla çoban gidersek senden ben giderik. Aynen. Sizin mallar alıştı bize, bizim mallarına. Hadi. Evize akşam oldu hadi. Tamam insinler boş ver tamam daha bizim işimiz yok. Tamam biz de zaten bir yarım saat daha otladır. İndiririz. Daha ne kadar otlatacak? Tamam oradan abi okulun boynundan inerler aşağı bir yana. Büyük ihtimal. Bunlar var ya Yusuf abinin malı ha. Heh. Hadi. Hadi. Ya arkadaş.
O dana var ya.
Ne? He. Şş. Niye ziyan edirsen ya? Yeter o tarafa hadi.
Bunlar kaçırıyor herhalde ya.
Neyle? Bunlar mı?
Bunlar yolunu buradan bulur. Yolu verirler zaten.
Avı herhalde Kadirgil'in ya onu bu bana geliyor. Öyle geliyor.
Ya burada
Tamam biz evle yavaş yavaş malların yanına gidecek. Gide ne olur tarladan yiyir büyük. Büyümemiş görmemiş bir şey olmaz. Daha iyi büyümüş şeyler ha.
Ama ararlar ki. Hadi götür.